Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Mete Yarar, Türkiye'yi sıkıştığı yerde açan bir silaha sahibiz. Dünya konuşuyor. Değerli izleyenler, güvenlik uzmanı Mete Yarar, ülke içinde Türkiye'nin ilerleyişini engellemeye çalışan bazı grupların olduğu uyarısını yaptı. Yarar, Türk SİHA'ları ile ilgili de dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Güvenlik uzmanı Mete Yarar, Bağcılar Belediyesi'nce Şehit Savcı Mehmet Selim Kiraz Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Cumhuriyet'in 100. yılına doğru Türkiye konulu panelde yaptığı açıklamada, 100. yıla giderken bizden uçmamızı bekliyorsunuz. Biz uçarız da bizim kanatlarımızı her defasında yolan bir grup var. Bu yolan grupta yurt dışından değil, bu memleketin içinde. Emperyalizm denilen kavram yurt dışından gelip de sizinle kavga etmiyor. Emperyalizmin bu ülkenin içindeki insanları sizinle kavga ediyor ifadelerini kullandı. Övgüyle bahsettiği SİHA'ları Türkiye'ye sıkıştığı her yerde açan maymuncuğa benzeten Yarar, dünyanın birçok yerinde ve şu anda Ukrayna'da konuşlandırılanlardan bir tanesi de Türk SİHA'ları dedi. Yarar'ı dinlemeye gelenler arasında ev sahibi Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı, AK Parti İlçe Başkanı Rüstem Tüysüz, Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Kemal Hürcan da, AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Sinan Erdem Arslan da yer aldı. Ülkemizde son 30 yılda bu konuda değişimler olduğunu, yerli ve milli savunmada gelişmeler yaşandığını söyleyen Yarar, 90'ların ortasında dünyanın en çok silah ithal eden 3. ülkesi olan Türkiye'nin şu anda savunma sanayine yatırım yapmada 15. sırada olduğunu belirtti. Milli insansız hava araçlarına vurgu yapan Yarar, çok güzel bir teknolojimiz var. Türkiye'yi sıkıştığı yerde açan bir maymuncuk gibi silaha sahibiz. Dünyanın birçok yerinde ve şu anda Ukrayna'da konuşulanlardan bir tanesi de Türk SİHA'ları. Dünya onu konuşuyor dedi. Davetlilerin de sorularıyla katılım gösterdiği programın sonunda Çağrıcı, Yarar'a çiçek takdim etti.